Bugün ihtiyacınız olduğunu hiç bilmediğiniz okul malzemelerine bakacağız. Simli bir fosforlu kalem mi? Abi neden benim zamanımda böyle bir şey yoktu? Neden? Yani ben okulu bitirdim, ondan sonra mı çıktı? Şimdi ne yapacağım? Bunu alsam hiçbir şey yapmam ki. Yazmayı unuttum artık. Zamanında bu fosforlu kalemler bende olsaydı kesinlikle sınıfın en çalışkan öğrencisi olurdum. Ki biraz öyleydim. Bu ne, termos mu? Aa, su şişesi. Abi süper bir şey. Küçülüyor da. Aynı zamanda az yer kaplar. Süper. Bu ne? Bir tutacak. Ha, telefon tutacağı mı? Yani evet, okul zamanında işime yarar mıydı bilmiyorum ama gayet iyi. Ama telefon tutacak da herkesin işine yarıyor genellikle. Bu zımba mı? Abi ben böyle küçük şeylere bayılıyorum ya. Harbiden zımba. Bir hediye aldım mesela. Onu direkt trink trink zımbalıyorsun ya. Süper bir şey. <gasps> Aa, böyleli bir şey. Abi zımbamsı gibi de değil. Çok güzelmiş ya. Neymiş bu? Bu ne? İhtiyacın olduğunu fark ettin değil mi? İnanamıyorum. Dövme gibi. Baskı şeyi. Eskiden böyle damgalar vardı. Ama çok güzel görünüyor. Böylelikle ajanda almana gerek yok. Kendi ajandanı kendin oluşturabilirsin. Şuna bakın, kalp malp her şey var. Süper ya. Of ya, neden yok bizde? Gerçekten çok güzel. Bu ne? Oo, biraz retro ama gayet iyi. Bak, içine post-it koyabiliyorsun. Hesap makinesi var. Kalem kutusu. Süper bir şey. Ya ne kadar güzelmiş. Bu ne peki? Abi bu teknoloji nereye gidiyor pardon? İnanamıyorum ya. Ben okul zamanında not almayı bayağı seven biri olduğum için gerçekten böyle şeyler o kadar çok ilgimi çekiyor ki. Resmen taradı ve sticker olarak ortaya çıkardı ya. Size bir şey söyleyeceğim. Ben eskiden böyle çalışırdım. Gerçekten sınavlara böyle çalışıyordum abi. Önüme almıştım bir tane şeffaf bir şey. Ona silip silip çalışıyordum. O kadar okuduk ki. <laughs> Gerçekten her türlü çalışma metoduna hakimim. Bazen insan aynı şeyleri yapmaktan o kadar çok sıkılıyor ki. O yüzden böyle farklılıklar gayet iyi oluyor. Bu neymiş? Ne olduğunu anlayamadım. Ses kayıt cihazı falan mı? Birçok işlevi var sanırım. Aa, harbi sesini kaydediyor herhalde. Aynı zamanda saat olarak da kullanabiliyorsun. Herhalde bir de USB'li bir şey. Ben bir şey anlayamadım ama bayağı iyi bir şey herhalde ya. Bir ihtiyacımın olduğunu fark ettim ben. <laughs> Mesela ben sınavlara kendi sesimi kaydederek çalışırdım. Duyarak belki daha iyi anlıyorumdur bilmiyorum ama kendi sesimi not edip bu şekilde çalışırdım. Herhalde bu da o işleve yarıyor. Evet. Bir kalem kutun var. Oo, hem de ama yani içi biraz kirlenir bunun. Bu kadar paraya bilmiyorum. Alır mıydım bu kalem kutuyu? Herhalde almazdım. Bu ne? Baskı makinesi mi?
Abi ne yapıyorsun? Oha. Ya süper bak. Kesinlikle ihtiyacım var abi, süper. Bununla resmen kendi tişörtler yapabilirsin. Şunu bile yaparım. Nereden bulabilirim bunu? Evet, bir çantam var ve çantamda ne var mı? Evet. Üniversite çantanı birlikte hazırlıyorsun. Tamam, laptoplar falan konuldu. Kulaklıklar, termoslar. Bu kadar mı? Ben siz üniversiteye gitmiyorsunuz ya. Ay ben üniversiteye giderken sırt çantası sırtlanıp Beytepe yollarına koyulurdum. Nasıl böyle üniversite mi olur ya? Laptopunu atıyorsun, iPad'ini alıyorsun, termosunu atıyorsun. Ay ben işçiymişim gerçekten, ben buradan bunu çıkardım yani. Nasıl üniversite? Bu neymiş öyle? Garip bir şey ama bayağı rahatlatıcı gibi ha. Ha, telefonun için bir kılıf. Aa, nasıl ya? Telefonunu iPad gibi kullanabiliyorsun. Garip. Pek ihtiyacım olmadı sanki buna. Aa, bu stickerla defterlerini bu şekilde kaplayabiliyorsun. Mesela kötü bir ajandan var, tamam mı? Tarihi de yanlış. Kapağı da kötü. Bunu alıyorsun güzel bir şekilde. Geri dönüşüm süper abi. Bu etiket. Ne etiketi böyle? Matematik, tarih, aritmatik. Aritmatik geometri mi oluyor? Aa, bunların hepsinin etiketi var. İsim etiketi. Ha, bu şekilde yapmışlar. Ne güzel. Arkadaşlar bu gördüğünüz normal bir kalem değilmiş. Nasıl bir kalemmiş? Bu kalem USB mi oluyor? Nasıl? Yazıları aktarabiliyorsun. Kopyacın. Oha! İnanamıyorum yuh artık. Kopyaya da güncelleme gelmiş. Arkadaş bu nasıl bir şey? Teknoloji kopyaya bile vurmuş. İnanılmaz ya. Bunlar ne kopya çekilirdi ama. Tabii ki de siz siz olun. Kopya mopya çekmeyin arkadaşlar. Kendinizi kandırırsınız. Ben bir defter alma bağımlısıydım zaten eskiden ve şu an ay özellikle böyle bir defter göreceğim var ya. Almadan duramazdım. Çok güzel sticker falan da var. Mesela o stickerlar beni cezbediyor abi. Yani onu deftere koyduğun anda aşırı basic bir defter olsa bile benim o defteri almam gerekiyor. Bir şey diyeyim mi? Her okulunun çantasında kesinlikle olması gereken bir şey bak bu. Bir sürü kalem. 09'udur, 07'sidir, 03'üdür, her şey var. Süper ya. Gerçekten iyiymiş. Aa bak ona göre de şey ayarlıyorsun. İnanılmaz ya. Okula tekrar mı başlasam ya? Aşırı özendim ben şu an bu itemlere. Süper bir şey. Özellikle o renkli uçlara bayıldım. Bak bu çok iyi bir şey ya. Abi bunu nasıl çıktısını alabiliyorsun? Bunun kağıdı ne kadar yani mesela? Sticker'la bir de.
Pahalı bir şeydir ya. Ama çok güzel. Böyle not almak istiyorum ya. Ve gerçekten böyle grafiksel şekilde yaptığınız zaman onu hafızanızda muazzam bir şekilde tutuyorsunuz. Aklınıza hemen geliyor. Bu ne? Aa, ne kadar güzel bir kalem böyle. Ha, çizik atıyor. Oha, çok güzel ama. Sanki üç boyutlu gibi parıl parıl parıldıyor. Süper ya. Bu neymiş? Ha, içinde her şey var. Cetvelinden tut, makasına, bandına kadar süper ya. Gerçekten bunların da böyle her çantaya atılması lazım. Bir matematik dersinde miyiz? Ha, bu renkli kalemler zaten dünyanın en güzel şeyleri ya. Bunlarla not alman o kadar eğlenceli ki. İnsanın çizdikçe çizesi, yazdıkça yazası geliyor yani. Bu arada kesinlikle ezberlemenin başında bu renkli kalemler duruyor. Kızlar neden erkeklerden daha yüksek puan alıyor sanıyorsunuz? Bu yüzden işte. Aa, bu ataşlardan bende de vardı. Bunlar çok güzel oluyor. Kaktüslü falan vardı bende. Bu normal bir kilit değil arkadaşlar. Evet, parmak iziyle açılıyormuş. Çok iyi bu arada. Özellikle çantan için süper değil mi ya? Aynı zamanda şarj edebiliyorsun. Ama ya sen parmak izini okuttuğun anda şarj bittiyse? O zaman sen de açamayacaksın. Ne yapacağız? Bu bir... Aa, bu ne? Abi süper bir şey bu. Bu bir kopya kağıdı gibi bir şey. Üzerine koyup yazıp tekrar başka bir yere yapıştırabiliyorsun. Çok iyi. Abi benim zamanımda akıllı tahtalar yoktu arkadaşlar. Yani kara tahta vardı. Bir de beyaz tahtalardan vardı. Böyle tahtaları hiç göremedim. Şu an görüyorum, gerçekten çok güzelmiş. Ama bunu da ayrıca bir bilmek lazım ya herhalde, değil mi? Bu nasıl bir şey abi? Hayatımda gördüğüm en cool ve gösterişli bir kalem kutu yani. İnanılmaz. Bir sürü renkli, ay, spiralli defterler, notlar, sınavları alacaksın bunu. Tak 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 100. İnanılmaz bir şey, çok iyi. Evet, kargo açıyoruz. Ay zaten bu. Ha, sticker sandım ben bunu. Sticker değilmiş. Pastel tonlardaki fosforlu kalemler. Çok güzel ya. Bunlar yeni çıktı bu arada yani. Bu pastel tonlar eskiden yoktu. Bizde bir sarı fosforlu kalem vardı. Hep onu kullanırdık ama bunlarla gerçekten insan deli gibi rahatlıyor ya. Bak cetvelin mesela bu kadar minik ve kullanışlı olması çok mantıklı. Teknoloji burada çok işe yaramış bence. Şuna bakın. Bayağı gerçek ölçüyor yani. Bu bir minyatür telefon. Aa, gerçek işine yarıyor mu? Harbiden mi telefon yalnız?
Oha, harbiden eğer okulda telefona izin vermiyorlarsa bunu kullanabiliyorsun. Vay canına, iyiymiş. Ay abi bu nasıl bir mürekkep ya? Nasıl olabilir? Böyle bir mürekkebi nasıl ürettiniz siz? Parıldıyor. Şaka gibi. Mürekkep parıldar mı? Şuna bakın. Ay ne kadar güzel kaligrafi yapıyor. Güzel gerçekten. Şöyle şu kadar yeteneğim olsa yeterdi ya. Evet, bir kulaklığım var ve bu ne? Bunlar neymiş böyle? Kalem mi bunlar? Cetvel de çıktı içinden. Aa evet, hepsi kalem. Renkli renkli. Bayağı güzel. Kesinlikle ihtiyacım var. Bu ne? Şarj aleti. Ne alaka? Onu oraya yapıştırdın. Ha? Aa. İçinden şarj edebileceğim bir... Nasıl ya kalem kutu? Ha, bu nasıl oldu? Kalem kutunun içinde elektrik mi var yani? Bunlar neymiş? Böyle iki... Aa, sanki ucu yokmuş gibi görünüyor ama ucu var. Bütün bir şekilde ucu var. Arkasından silgisi çıktı ya. Şu arkasından çıkan silgilere ben bayılıyorum. Bu ne? Nasıl? Bu nasıl bir kalem? Yazdığın her şeyi nasıl ona kaydedebiliyor? İnanamıyorum. Yuh, defter inanılmaz. Ay ne kadar güzel bir kalem bu. Ama biraz büyük sanki. Ama titreşimli mi yazıyormuş? Abi inanamıyorum, ne güzel şeyler çıkmış ya. Post-it yerine artık böyle stickerlar mı var? Oraları göremiyorsun. Neden? İnanamıyorum. Ne garip bir şey bu. Çok tuhaf. Ne yapıyorsun buna da? Ha evet. Bundan bizde de vardı eskiden. Ama bizimki daha böyle elli şeydi, manuel bir yöntemleydi. Bu bayağı iyiymiş. Hepsini aynı anda yapıyor. Evet. Bizimkisi hep böyle eğri büğrü olurdu ya. Bu bir hesap makinesi. Okey. Yanına mı yazıyorsun o hesap makinesini? Anlayamadım. Tamam. Oha, hesap makinesine bak. Bayağı telefon gibi hesap makinesi. Mesela eskiden küçük bir şeyler vardı. Onların içinde İngilizce sözlükler gibiydi. Bunlar bayağı dijitaldi. Bunlar bile aşırı farklı gelmiyor muydu size de? Gerçekten ben herhalde bu videonun sonunda okuluma tekrar gidiyorum gibi. Bizim okulda okul dolapları yoktu bu arada ama olsaydı herhalde ben de bu şekilde dizayn ederdim ya. Bayağı güzel. İyiymiş. Defterin yanında farklı bir alan var. Mesela kırmızı alan. Aşırı önemli olanları o kırmızı alana yazıyorsun. Çok iyiymiş ha. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte ihtiyacınız olduğunu hiç bilmediğiniz okul malzemelerine baktık. Benim kesinlikle hepsine ihtiyacım vardı. Okulu bitirmeme rağmen. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.